Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bizim bir eski mahallede hayvan besleyen bir teyzemiz var. İki yıldır buradan e, inek gübresi alıyorum arkadaşlar. Yanmış ahır gübresi de diyebiliriz ismine. Şöyle yanmış olması siyahlaşmış, görüyorsunuz. En az bir yıl beklemiş, kışı ve yazı geçirmiş, üzeri toprakla kapatılmış yanmış ahır gübresi bu. Şöyle rengi simsiyah, olgunlaşmış. Ee, yanmış olması demek siyah olması, siyahlaşmış olması demek arkadaşlar. İçerisinde hiçbir şekilde bir uçuşan böcek, börtü, kurt bulunmuyor. Yani kötü olan bakterilerin hepsi ölmüş oluyor. İyi olan bitkilere, çiçeklere faydalı olan besinler içerisinde hazır bulunuyor arkadaşlar. Şöyle sizlere yeni olanı da göstermek istiyorum hemen ileride. Yenisindeki e, değişiklik ne derseniz. Yenisi bakın renk olarak farklı. İçi otuyla yeşillikle birlikte duruyor. Bunu alıp koyarsak hastalık olur, böcekler olur, hiçbir şekilde olmaz ve ağır bir koku olur. Ama diğer bizim gübremizde ise doldurmuş olduğumuz, alacağımız gübrede hiçbir şekilde koku yoktur. Yani çuval açıp ben doldurduğumda da hiçbir şekilde bir gübre kokusu, e, hiçbir koku yoktur. Gayet güzel. Bitkilerinize, çiçeklerinize ilkbahar geldi. Çiçeklerinize de kullanabilirsiniz bu gübreden. Ben üç çuval aldım. E, çuvalını yirmi T L'ye aldım abladan. Geçen yıl on beş T L'ye almıştım. Bu yılda yirmi T L vereyim dedim. Tamam dedi ablamız. Çuvalı da kendisinden verdi ve doldurduk eşimle birlikte hazır gübremiz. E, ne dikeceğim? Bahçeme bu yıl birazcık sebze dikmeyi düşünüyorum. Böyle hobi olsun. Şöyle bahçemize getirdik gübremizi üç çuval çiçeklerime ve bahçeye birazcık sebze diktim. otuz kökte bugün aldım arkadaşlar. Onları da dikeceğim inşallah buraya. Ve ileride biraz daha bu kadar daha bir bahçem var. Küçük apartman bahçesi burası. Gübreyi bunlara kullanacağım arkadaşlar. Sizler de en doğal besin gübredir arkadaşlar. Hayvan gübresi, solucan gübresi doğal. Bunları kullanabilirsiniz. Kullanım şekli ise azar azar birer avuç her fidenin dibine dökebilirsiniz veyahut da kovada sulandırıp bitkilerin tamamen dibine suluğunu sulu bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama ben katı bir şekilde toprakla toprağına döküp karıştıracağım. Ardından da sulamalarını yapacağım. Ee, çok yazın sıcak aylarda yaparsanız bu gübreyi verdikten sonra devilsi gün e, hemen tekrardan bir sulama yaparsanız iyi olur arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşumdur sizlere. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Videoma da beğeni bırakmayı, kanalıma abone olup aramıza katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.